Kadın çalışan bir ısıtıcıyı banka kasasının içine yerleştirdi. Kasayı hızla kapattıktan sonra içindeki termostat yavaşça yükseldi ve sonunda insan vücudu sıcaklığı olan 36 santigrat derecede sabitlendi. Ardından kadın bebeğinin süte ihtiyacı olduğunu söyleyerek banka müdüründen biberonu getirmesine yardım etmesini istedi. Aslında biberon özel bir aşındırıcı maddeyle kaplanmıştı. Müdür avucunda hafif bir yanma hissetti ve bunun biberonun çok sıcak olmasından kaynaklandığını düşündü. Fakat gerçekte avuç izi zarar görmüştü. Kadın ve müdür kasadan çıktıktan sonra kasanın içindeki biyometrik dedektör devreye girdi. 36 santigrat derece sıcaklık alarmı tetikledi ve güvenlik görevlileri kasanın içinde biri olduğunu sandı. Tam o anda kadının suç ortağı çatıdan atlayıp izleme odasının duvarına sessizce bir sinyal bozucu yerleştirdi. Takım arkadaşı hemen bir bebek modeli oluşturmak için modelleme yazılımı kullandı ve sinyal bozucu aracılığıyla bu sahte bebek görüntüsünü kasanın güvenlik kamerasına entegre ettiler. Güvenlik görevlileri kasanın içinde bebeği görünce kadın çocuğunun kaybolduğunu iddia etti. Müdür kasanın kapısını avuç iziyle açmaya çalıştı fakat sistem zarar görmüş avuç izini tanıyamadı ve kapı kilitli kaldı. Müdür hemen patlayıcı uzmanlarıyla iletişime geçti. Suç ortakları güvenlik görevlisinin çağrısını ele geçirip sinyal bozucu aracılığıyla kendilerini patlayıcı uzmanları gibi gösterdiler.